Güzel ahlakın alamet ve nişanelerini Allahu Teala şanı büyük Kur'an'da şöyle buyuruyor. Müminler muhakkak felah bulmuşlardır. Öyle müminler ki namazlarında huşu içindedirler. Onlar boş sözlerden ve faydasız şeylerden yüz çevirirler. Mü'min Suresi 1-5. Evet, ancak güzel ahlaklarla vasıflanmış olan müminler kurtuluşa erdi. Nefislerine karşı giriştikleri büyük cihatta zafer buldular. Yine Kur'an'da şöyle buyurulur. İşte bu vasıfları toplayanlar Firdevs cennetine varis olacaklardır. Onlar orada süresi bitmeyen bir zaman içinde kalacaklardır. Mü'minun Suresi 10-11. Tevbe eden, ibadette bulunan, hamd eden, oruç tutan, rükû ve secde eden, iyiliği emredip kötülükten alıkoyan ve Allah'ın şeriatının hükümlerini koruyan müminlere cenneti müjdele. Tevbe Suresi 112. Rahman'ın kulları onlardır ki yeryüzünde vakarla yürürler. Cahiller kendilerine laflar attığı zaman selam der geçerler. Furkan Suresi 63. Münafıkların alameti için söylenen şeylerin hepsi de kötü ahlakın alametidir. Nitekim Resulullah Efendimiz şöyle buyurur. Müminin himmeti namaz, oruç ve ibadettir. Münafığın himmeti hayvan gibi yemede ve içmededir. Hatemi Asam, Allah ona rahmet eylesin, şöyle demiştir. Mümin fikir ve ibretle meşguldür. Münafıksa hırs ve tül emelle meşguldür. Mümin her şeyden umutsuzdur, ancak Allahu Teala'dan umudu olur. Münafıksa herkeste ümitlidir. Yalnız Allahu Teala'dan ümidi kesmiştir. Mümin bütün kişilerden güven duyar. Yalnız Hak Teala'dan emin değildir. Ancak ondan korkar. Münafıksa Allah'tan başka herkesten korkar. Mümin malını dine feda eder, münafıksa dini malına feda eder. Mümin ibadet eyler, ağlar, münafıksa günah işler ve güler. Mümin yalnızlığı ve halveti sever, münafık kalabalığı, insanlara karışmayı ve gösteriş sıkıntılarını sever.
Mümin ekini eker, ibadette bulunur ve biçemeyeceğinden korkar. Münafık ekmediği halde biçmeye tamah eyler. Eskiler şöyle söylemiştir. Güzel huylu odur ki hatır gönül kıymetini bilici olsa inciltici olmaya. Salah, isteyici ve doğru sözlü olsun. Az söyleyici, çok ibadet edici olsun. Sabrı ve tahammülü çok, kusuru ve eziyeti az olsun. Herkesin hayrını, iyiliğini istesin. Herkes hakkında güzel sıfatlı ve şefkatli olsun. Varlıklı duran, aceleci olmayıp kanaat kişilerden olsun. Çok şükredici, yük götürücü ve bağrı yufka olsun. Eli açık, tamahı az olsun. Ne sövücü, ne kınayıcı, ne dik kafalı olsun. Ne kötü söz söyleyici, ne dedikoducu, ne kin tutucu, ne haset edici olsun. Alnı açık, yüzü güleç, dili tatlı olsun. Dostluğu da, düşmanlığı da yalnız Allah'ın rızası için olsun. Başka kimselerin hoşnutluğu için değil. Sen bil ki güzel ahlakın çoğu tahammül eyleyip o yükü taşımakta zahir olur. Nitekim Resulullah Efendimiz'i çok incittiler, dişini kırdılar. O yine de "Ya Rabbi" dedi, "bunlara rahmet eyle, onlar cahildirler, bilmezler." Ebu Osman Hiyeri'yi imtihan etmek için bir kişi onu evine çağırdı. Ebu Osman o kişinin kapısına geldi, o kişi Ebu Osman'ı içeri almadı. Ebu Osman da geri döndü. Ev sahibi nice kez böyle yaptı. Çağırdı, geri döndürdü. Onu içeri koymadı. En sonunda ev sahibi Ebu Osman'a "Ne kadar güzel ahlaklı kişiymişsin ki benim bu hareketimden incinmedin" dedi. Ebu Osman da "Bu sanat köpekte de vardır. Köpeği çağırırsanız gelir, kovarsanız geri dönüp gider. Bu gibi ahlakın ne değeri vardır ki" dedi. Bir gün Ebu Osman'ın başına damdan bir leğen kül döktüler. O üstünden külleri silkeledi, Allah'a şükre başladı. Ona "Neden şükrediyorsun?" dediler. O da "Ateşe müstahak olanın başına kül dökerlerse şükretmenin yeri değil mi?" diye cevap verdi. Terzi Ebu Abdullah, Allah ona rahmet eylesin, ululardan bir kişiydi. Bir kafir ona elbiseler diktirdi. Her sefer ona kalp para verir, Abdullah da alırdı. Bir kez kafir geldi. Abdullah iş yerinde yoktu. Kafir parayı getirdi. Abdullah'ın çırağı onun verdiği parayı almadı.
Bu para kalp paradır dedi. Vaktaki Abdullah dükkana geldi. Çırak ona olup biteni anlattı. Ustası, niçin kafirin kalp parasını almadın? Nice yıl var ki ben ona verdiği paranın kalp olduğunu söylemedim. Bunu açığa vurmadım. Ta ki başka bir Müslümanı o kalp akçayla aldatmasın dedi. Veysel Karani, Allah rahmet eylesin, yolda yürür, çocuklarla koşuşup ona taş atarlardı. O her zaman onlara taşın ufağını atın, ta ki ayağım incinmesin, namazımı ayak üstünde kılabileyim derdi. Bir kadın Malik-i Dinar'a geldi. Ey Malik, ey dal kavuk dedi. Malik, benim adımı Basra halkı kaybetmişti. Sen ne hoş geri buldun dedi. Güzel ahlakın kemali işte budur ki bu kavme nasip olmuştu. Yaratılış güzelliğinin kemal derecesi o kişinin sıfatıdır ki kendini riyazetle insanlık sıfatından pak etmiş ola. Hak Teâlâ'dan başka şeyi gözü görmeye ve her ne görürse Hak Teâlâ'dan göre. Böylece o kimse kendisinde ne bu mertebeyi görür ne de buna benzer bir eser, iz görür. Bu gibi kişiler eriştikleri yüce ahlak derecesinden mağrur olmadıkları gibi kendilerini güzel huylu da saymazlar. Çocukları terbiye etmek. Sen bil ki çocuk ananın babanın elinde emanettir. Çocuğun tertemiz gönlü vardır. O gönül bir nefis cevheridir ki her şeyden çok nakış alır, mum gibidir. İstenen şekle sokulabilir. O önce bütün nakışlardan uzaktır. Tertemiz topraktır ki ne tohumu atarsan orada biter. Eğer hayır tohumu ekersen din ve dünyanın hayrına erişir. Ana ve baba o hayırda ona ortak olur. Eğer hayır tohumunun hilafı ekilirse ki bu da kötülük tohumudur, o çocuk bedbaht olur. Ondan çıkan her kötülük ana ve babayı o kötülüğe ortak kılar. Nitekim Hak Teâlâ şöyle buyurmuştur. Ey iman edenler! Siz nefislerinizi, çoluk ve çocuğunuzu ateşten koruyunuz. Tahrim Suresi 6. Küçük çocuğu ahiret ateşinden sakınmak, dünya ateşinden sakınmaktan daha önemlidir. Çocuğu ateşten sakınmak, onu terbiye edip ona güzel ahlak vermek de olur. O, kötü arkadaştan, aldatıcı yoldaştan sakınmalıdır. Çünkü bütün fesadın kökü kötü arkadaştan gelir. Onu naz ve nimete ve güzel giyeceklere alıştırmamalıdır. Eğer bunları huy edinirse sonra sabredemez, bütün ömrünü naz ve nimet içinde güzel giyim elde etmek için kaybeder.
Belki şuna ilk önce önem verilmeli ki, çocuğa süt veren kadın saliha, doğru ve güzel huylu, helal yiyici olmalı. Kötü huy süt verenden çocuğa geçer. Haramdan meydana gelen süt pistir, murdardır. Eğer çocuğun eti ve derisi kötü lokmadan meydana gelirse, onun huyuna ve vaziyetine de yaramazlık uygun gelir. Onun yaramazlığa meyli, tutkunluğu buluğ devresine erdikten sonra belli olur. Çünkü ne ahlakla olduğunun bilinmesi için dilinin açılması gerekir. Onun ilk sözü Allah olmalıdır. Allahu Teala'nın yüce adı ona telkin edilmelidir. Eğer kimi şeylerden utanırsa bu hayırlı bir işaret ve müjdedir. Ona delildir ki çocuğun aklının ışığı üzerinde parlamaya başlamıştır. Hayadan, utanma duygusundan ruhuna bir inzibat memuru, bir muhafız dikilmiştir. Bu muhafız onu kötü olan şeyden yasaklar. Çocukta beliren ilk şey yemek yeme hırsıdır. Ona o zaman yemek yeme adabı öğretilmelidir. Şöyle ki sağ elle yemek yemelidir. Yemeğe Bismillah diye başlamalıdır. Acele acele yememeli, lokmayı iyice çiğnemeli, gözlerini başkalarının lokmasına dikmemeli, bir lokmayı yutmayınca başka bir lokmaya el uzatmamalı. Elini ve elbisesini yemek yerken yemeğe bulaştırmamalı. Kimi zaman çocuğa kuru ekmek verilmeli ki ekmek katığını adet edinmesin. Katık bulamadığı zaman kuru ekmekle de insanın gıdasını alıp doyabileceğini bilsin ve öyle bir durumda kendinde bir eksiklik hissetmesin. Çok yemeği çocuğun gözüne kötü bir şey olarak göstermeli. Çok yemek akılsızların ve hayvanların adetidir. Çocuk bu hususta uyandırılmalıdır. Çok yiyen çocuğa o hayvanı göstererek onun yanında kınamalı, edepli olan çocuk methedilmelidir. Ta ki üzerinde rağbet damarı depresin, o da çocuğun yaptığını yapsın. Çocuğa temiz elbise güzel gösterilmelidir. İpek elbise onun gözünde yerilmelidir. İpekli ve renkli elbiseyi kadınların giydiği, süslenmenin kadınlara ait olduğu, erkeklere yakışmadığı anlatılmalıdır. İpek elbise giyip naz-u nimet içinde büyüyen çocuklarla o çocuk bir araya getirilmemelidir. Süslü çocuklara haset ettirilmemelidir. Bu haller onun helakına sebep olur. O da onlardan ister. Eğer çocuk kötü arkadaşlardan sakınılmayacak olursa küstah olur, utanmaz hale gelir.
Hırsız ve yalancı olur. İnatçı, dediği dedik, dik kafalı kimselerden olur. Arsız ve saygısız olur. Bu huylardan çok zaman binbir güçlükle kurtulması gerekir. Vaktaki çocuk okula verilir, önce Kur'an öğrenmelidir. Ondan sonra abidlerin haberleriyle, hikayeleriyle, ashab-ı kiramın ve gelip geçmiş büyüklerin siretleri, kimlik hikayeleriyle meşgul edilmelidir. Güzelleri vasfeden şiirler o çocuğa okutulmamalıdır. Sonra çocuk, güzelleri vasfeden şiirleri okumakla çocuğun tabiatı, huyu güzelleşir diyen hoca eline de verilmemelidir. Bu asılda bir kimse ona üstad olamaz, ancak o şeytan olur. Çocuğun gönlüne fesat tohumunu bu üstad ekmiş olur. Çocuk güzel bir iş yapınca veya onda güzel bir huy belirince o övülmelidir. Ona bir de gönlünü hoş ederek, sevindirerek bir armağan verilmelidir. Halk içinde ona dua edilmelidir. Eğer çocuğunuz kötü bir huyu adet edinirse onu tenha bir yerde azarlamalı ve sakın bu işi bir daha yapma, bunu kimse duymasın, yoksa halkın içinde rezil rüsva olursun, seni hiç kimse saymaz olur denmelidir. Erkek çocuk 7 yaşında olunca ona şefkat ve rikkat ile kırmadan, sıkmadan tahareti, abdest almayı ve namazı öğretmelidir. 10 yaşında olunca da taharette, namazda kusurları görülürse öğretilmelidir. Hırsızlığı, haram yemeği ve yalancılığı onun gözüne çirkin gösterip bunlar hep zem edilmelidir. Eğer bu yolda yetiştirilirse akıllı, ergin olunca bu edeplerin sırlarını ona anlatmalı, şöyle demeli. Yemekten murad budur ki kulun Mevlasına ibadet etmeye gücü olsun. Dünyadan maksat ahiret azığını hazırlamaktır. Dünya kimseye kalmaz ve ölüm insana ansızın gelir. Akıllı kişi odur ki dünyadayken ahiret azığını hazırlar. Ta ki o cennete ve Allahu Teala'nın rızasına erişsin. Bunlarla birlikte cennetin ve cehennemin vasfı o çocuğa açıklanmalıdır. Sehli Tüsteri, Allah ona rahmet eylesin der ki, 3 yaşındaydım. Gece basınca dayım Muhammed bin Süvar'ın gece namazını kılmasını seyrederdim. Bir gün bana dayım Muhammed Süvar dedi ki, ey oğul, seni yaratmış olan o Hüda'yı anmaz mısın? Ben, Hüda'yı nasıl anayım dedim. Dayım, akşam yatağına yattığın zaman gönlünden 3 kez Allah benimledir, Allah bana nazar edicidir, Allah beni görücüdür dersin dedi.
Sehil sözüne devamla anlatmasını şöyle bitirdi. Ben de nice gün böyle dedim. Ondan sonra bana dayım Muhammed her gece söylediğin o sözleri 7 kez söyle dedi. Ben de her gece 7 kere söyler oldum. Ondan sonra bir gece o sözleri her gece 10 kez söyle dedi. Ben de 11 kere söylemeye başladım. O sözlerin tadı gönlüme işledi. Aradan bir yıl geçti, dayım Muhammed bana, "Ey oğul, sana öğrettiğim o sözleri hatırında iyi tut. Ömrün oldukça ve seni mezarına koyuncaya dek bu kelimeler sana dünyada ve ahirette yardımcı olsun" dedi. Ben nice yıl bu kelimeleri söyledim. Ta ki onun halveti, tatlılığı benim sırrımda belirdi. Yine bir gün dayım Muhammed bana, Hak Teâlâ ile birlikte olan, Hak Teâlâ tarafından nazar edilen, görülen kimse elbette günah işlemez. Sakın bir zerre kadar küçük ve bir kere de olsa günah işleme. Hak Teâlâ senin her yaptığını muhakkak görür dedi. Sehil yine dedi ki, beni sonra okula verdiler. Okulda gönlüm dağıldı. Ne olur her gün beni okula yalnız bir saat gönderin, bir saatten fazla göndermeyin dedim. Böylece Kur'an'ı öğrendim. 7 yaşıma erince geceyi gündüze katıp oruç tutmaya başladım. Arpa ekmeği yedim, 12 yaşına bastım. 13 yaşına girince bir mesele gönlüme düştü. Beni Basra'ya gönderin, ta ki bu meseleyi sorayım dedim. Basra'ya vardım. Basra'nın bütün bilginlerinden bu meseleyi sordum. Çözemediler. Abadan'dan bir er vardı, ona git dediler. Ben de ona vardım. Bu meseleyi sordum. O meseleyi çözdü. Bir müddet onun katında kaldım. Sonra geri dönerek Tüster'e geldim. Bir akçalık arpa aldım, orucumu arpa ekmeğiyle açıyordum. Katıksız olarak bir yılda bir akçalık arpayla kanaat eyledim. 3 gün 3 gece oruç açmamaya azmettim. Ta o dereceye kadar gücüm yetti. Ondan sonra yeniden azmettim. 5 gün 5 gece orucumu açmayayım dedim. Ona da gücüm yetti. Sonra 7 gün 7 gece orucumu yine açmayayım dedim. Böylece bunu 25 güne kadar çıkardım. Bu hal üzere sabrettim. 25 sene böyle devam ettim. Her gece sabahlara kadar namaz kılardım. Bu hikayeyi şundan dolayı anlattık ki, her büyük işin tohumunun küçük yaştan atıldığı bilinsin.